Hepinize merhaba arkadaşlar.
Sen osuruyorsun.
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eyes oynayacağız. Ve bugün yanımda Asya var.
Merhabalar.
Şer.
Oh my gosh. Oh my god.
Ayağıma dokunma, ayağım zaten üşüyor. Aynen üşüyorum. Evet arkadaşlar biz.
Lan bu ne?
Evet arkadaşlar. Kızımı okula hazırlıyorum. Bugün de böyle bir model yaptım. Böyle bir şişe kullandım. Böyle bir bardak.
Keşke görseydim, kendine el sallıyordun.
Sen de el sallıyordun gece.
Vallahi.
Gerizekalı.
Ama sen sallıyordun.
Buradan.
Ben gördüm, sizin videonuzu izledim. Buralardan bir şey çıkıyor.
Benim pompa silahım var.
Allah Allah. İzlemeyecektin de ne yapacaktın? Neredesin? Yürü.
Normalde asla izlemezdim de. Kanka beni aldı. Beni almadı.
Karşı odadayım.
Gel kanka beni al.
Karşı odadayım.
Bak popçu silahını yaptım.
Aha Ayaz.
Popçu silahını yaptım.
Ayaz buldum.
Ayaz bulur Bekoruka.
Yine donarı fuklar. Siyaset. Kapı açılmıyor.
Yaklaşınca açılıyor zaten.
Neredesin?
Karşı odadayım.
Evet. Oh, hi bitch.
Lan ne yaptın?
Bir şey yapmadım ki.
Dur bekle.
Benim arkadaşım.
Kanka kapının orada duruyorum ama.
Ben.
Kanka parayı aldın mı?
Gel gel gel. Aldım her şeyi, gel.
Neredesin?
Çıktım odadan.
Gel. Neredesin?
Ya buradayım, burada.
Neredesin?
Biz senin arkadaşlarınız.
Para buldum. Göz buldum.
Aha Ayas'ı ben alayım.
Buyurun.
Eyes bende de var. İki tane.
Aa,
Farklı var ha.
Bende de var.
Yere bakma. Gel buraya, buraya gel. Geliyor geliyor.
Şuradaki.
Nerede?
Bu. Evet.
Gel. Göz.
Kul auzu bi rabbin nas, melikin nas, min şerri vesvesi sudurin nas.
Bir tane daha var. Onu yanında.
Gel geliyor. Oyun dondu bende. Gel. Gel gel gel.
Neredesin?
Düz ilerle sağa dön. Düz ilerle sağa. Aa, buradayım.
Orospu.
Gel buradayım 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 buradayım. Gel. Çabuk gel. Kadın merdivenlerde ya. Bana internet çekmiyor. Sen farklı tarafa git.
Ben niye gideyim?
Geç karşıya. Karşıya Elif sen de geç karşıya. Para buldum. Kurabiye. Hadi gidelim gel.
Yüklendi mi?
Neredesin?
98.
Kanka gitme.
Geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor.
Kura basayım mı?
Kura bas. Bekle.
Ben basayım mı nerede?
Bakma. Elif karşıya geçer misin? İnternet çekmiyor.
Kanka bakayım lütfen.
Bekle. Bekle, beraber bakacağız. Tam geç karşıya, yüklenince gelir zaten.
Kanka butik ne amına koyayım?
Kapımızda.
Seyyar.
Aa televizyon.
Ben de biraz...
О чем говорю? О профессии. Что? Хотите из
Seyyar.
Ben burada oturup bütün köyde de var burada.
Ne yapıyorsun?
Gel. Bakalım nerede? Bak göze bas.
Benim şeyi var.
En üst katta. Gel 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 gel. Bodrum'a ineceğiz. Koş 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 koş. Çık kapıdan çabuk gelsene ya.
Ya kanka durdu.
Gel.
Oyun durdu.
Bodrum'a gel. Bodrum'a koş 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 koş. Go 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 go.
Ben hiç görmedim onu.
Yüklendi.
Go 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 go.
Yüklendi bu arada hasta.
Go Kylie, go. Good job Kylie.
Geliyor musun?
You're so amazing sweetie.
Amazing.
Aa, para buldum.
Al o zaman.
Aldım, bir tane daha buldum.
Al o zaman.
Aldım.
Aa, Ayaz buldum.
Eymen git bana su getir.
Aa, para buldum.
Tamam.
Ayaz vurur yine donarım.
Efendim. O zaman uygulama yüklendi.
Aa, para buldum.
Nerede?
Bitti mi?
Ya niye alıyorsun köpek?
Açın bakayım.
Ya burada da para buldum.
Apıtı.
Ayaz vurur yine donarım ufuklar.
Göz buldum.
Siyah sayfaları sıkıp sıkıp
Apıtı.
Ya bak küfür etme, küfür etme.
at. Küfür değil bu, şarkı sözü.
Bu ne? O ne?
Hacı anıları, elinde kalanları,
Yanlışlıkla nerede? O ne? Ne?
Gel.
sokaklar bence belki kadı. Göz
Gelsene.
Göz vardı orada.
var yanında, göz vardı, alsaydın keşke.
Alsana göz. Bende yok.
Ya yanında ya.
Kumu vardı.
Geliyor.
Nerede?
Geliyor.
Bunlar ne?
İçeri gir.
Nereden gördün?
İçeri gir.
Ne gözü?
Neredesin?
İçeri gir. Buradayım.
Gerizekalı.
Kanka neredesin?
Gel gel gel. Koş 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 koş.
Seni öldürürler. Emin misin göz olduğuna?
Arkamda mıydı?
Eminim.
Ya gerizekalı. Korkuyorum.
Hello.
El sallıyor. Allah'ım çok tatlı.
Hello.
Ne ele sal? Kim el sallıyor?
Senin yüzünden öldük ama ne helüsü.
Herkes geçsin.
Aç kapıyı gardiyan.
Evet,
Ey ben vallahi bir daha konuşursa ağzına seni sokarım.
Ha?
Aa Ayaz.
Ha?
Kanka neredesin?
Ya bu odadayım, bu odadayım.
Gel Eymen. Yavrum gel.
Kız Zeyno, testere buldum, testere. Mal yaklaşma, ses çıkarma. Elif bağırmayın.
Niye?
Hadi yürü gidiyoruz.
Niye?
Ama hayır lan.
Ya canım istedi, gidiyoruz işte, yürü ya.
Niye?
Yine hediye geldi.
Gerizekalı, kaçmaya çalışıyoruz ya hani buradan.
Niye?
Yine hediye geldi.
Bak şimdi sana bir tane vuracağım. Neredesin?
Yine hediye geldi.
Gel.
Niye? Bak burada bir şey parlıyor.
Yine hediye geldi.
Al o zaman.
Bir koli asla gönderilmemiş.
Gel yok. Benim de gel.
Gel. Gel gidiyoruz.
Gidiyor muyuz?
Geliyor. Geliyor, içeri gir. Koş koş koş.
Lan dur ana. Siktir ot.
Geldin mi?
Evet yanınızdayım geç.
Hayır. Nerede Toca Boca?
Ah.
Şimdi ben gerçekten çok
Benim
Gel şuraya geçelim, internet çekmiyor.
sıkıldım.
Bilmiyorum.
Çok yoruldum.
Annem telefonda da senin yerinde olur.
Kapıyı açsam ne yapabilirsin ki?
Koyar anca. Ay benim yerinde.
Bakıyorum nerede diye.
Bak canım.
Koş.
Geliyor musun?
Dur lan köpek.
Evet.
Ay bakalım.
Şurada koş var, bassana. Bak bu koştur ha, hızlı koşma.
Biliyorum, koşturdum zaten.
Kapıda. Var mı para?
Para aldım, ayas aldım.
Ya Eymen.
Para. Para. Neredesin?
Yanındayım ya ama. Bu kanka bana bakar mısın?
Kaç tane gözün var bak.
3.
Bodrum'da en üst kata çıkıyoruz, gel. Gel gel gel.
Sen nereden anlıyorsun Bodrum'da nerede?
Gel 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 gel.
Neredesin?
Arkandayım, kapıdayım, çıkıyorum hadi. Elif bağırmayın.
Nereye?
Yukarı çıkıyoruz, gel.
Niye?
Çünkü kaçmamız lazım buradan.
Ama sen dedin yukarıda diye.
Aşağıda Bodrum'da o göz buldum, gel.
Neredesin?
Gel.
Lan bir susun. Komik mi? Sarı
Çok komik.
Para buldum, gel buraya. Neredesin? Göz de buldum, gel.
Yanındayım ben.
Ya elmaslar gitmişse, cüceler gitmişse.
Gel. Aa, bir tane para buldum. Gel.
Kanka bu ses ne? Çok güzel bir sesi var.
Ha?
Geliyor musun?
Neredesin?
Ortadayım. Etrafına bak, göz möz varsa. Oha, burada 5 tane para var.
Ben de alayım bir tane. Dur ne olur bir tane alayım.
Bak onu al.
Şimdi gel Eymen.
Aldım.
Ben zekalıya döneceğim birazdan.
Gel. Buradayım, gel. Arkadaşlar Asya'yı bulmak çok zor yani.
Niye demek gel yanıma otur.
Bakıyorum bakıyorum Asya yok.
Başkası olsaydı bulurdu.
Bakıyorum. Yani gel gel diyorum. 1, 2, 3 giriyoruz buraya. 1, 2, 3 yaklaş.
Aa, elim cüce
İlk doğduğumuz odadayız, gel.
Aç ya.
veriyor. Bak burada bir şey.
Bakıyorum, 5 tane göz var bende.
Neresi olduğunu
Bak.
Bizim olduğumuz katta. Nereye gidiyor? Sanırım aşağı gidiyor. Bakayım mı bir daha? Bir daha bakayım.
Bak bak.
Bodrum'da. En üst kata koş koş koş.
Hayır. Bu
Yok çıkmasın.
Yo, en üst katı geçtik ama.
siyah da olabilir mi?
Gel gel gel. 12 tane bulmuşuz zaten, gel.
Şimdi bakalım cüceler gitmiş mi? Allah'ım inşallah.
Gel. Gir odaya. Ben bakacağım, geliyorum.
Amin.
Geleceğim, içeri kaçacağım.
Ayaz vur yine donur. Ufuklar.
Galiba gitmiş.
Oha arkadaşlar bakın. <laughs> Ha geldi.
Ha?
Gördüm gelişini böyle. Tırrrr.
Evet kafamı.
Kaçacağız inşallah Allah'ın izniyle.
Kafayı yapacağım bir şey var değil.
<laughs>
Kanka şu tipe bak. Ya bir sabit durur musun lütfen? Ekran görüntüsü var.
Hayır.
Senin
Sen kendine bak kendine.
En sevdiğim yer.
Bakıyorum.
İkimiz aynıyız. Kanka bakar mısın lütfen?
Dur bekle bekle ya, dur. Ya Bodrum'dan ayrılmıyor bu da. Neyse çek beni hadi.
A E. Bana bak bir.
Dur dur. Ben buraya bunu işaretleyeceğim.
Kanka bana bakar mısın lütfen?
Ne?
<laughs>
O benim evim bu arada benim.
Çok iyisin dostum.
Benim evim.
Ben bu tipe aşık olmayayım da ne yapayım yani.
Göstereyim.
Benim evim de başka bir şey.
Ben de etkilendim şahsen. Instagram'ı var mı?
Ya Bodrum'a iniyor ikide bir ya. Çakacağım şimdi bir tane para.
Instagram'ı var mı?
Gel en üst kata gidek. Gel.
Bak bende şey sıfır ha.
Tamam ya.
Bende de iki tane var. Gel, o yüzden en üst kata gidiyoruz yani.
2.
Düz ilerleyeceğiz şimdi, gel.
Aşırı derece tehlikeli bro. Ay yenge yenge. Geçme ayak altında, çarpacağım şimdi sana yanlışlıkla sonra.
Gelsene.
Neredesin?
Ya merdivenlerdeyim.
Ben de oradayım.
Gel.
Ay yengem önümden geçti.
Anı. Koş. Koşa bas.
Senin ben seni sikeyim.
Koşa bastın.
Nasıl da girdim içeriye ama çok havalıyım dostum.
Boklu ne haber? Geri gel, geri gel, kapıda seni yakalar. Ah! <laughs> Ödüm koptu.
İsterse babası gelsin. Abi hayran.
Odalara giremiyor ya.
Ah kervane havar dile dile le.
Bir de arkadaşlar bize korku oyunu önerir misiniz? Biz sadece bir oyunda kalmak istemiyoruz mesela. Bize online korku oyunu.
Mimicry.
Mimicry çok kötü ya.
Bana bak. Doğru konuş benim canım oyunumla.
Sen çıkma, geride kal. Bakıyorum buradan.
Ya kaslı adam. Bu arada manitama benziyor.
Gitti, bakayım mı nerede diye.
Manitam benzemiyor.
İkinci kata koş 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 koş. Çabuk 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 çabuk. En üst kata çıkacağız. Çabuk çabuk çabuk.
Bende koş tuşu yok he. 9, 8, 7, 6.
5, 4, 3. Koş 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 koş.
Ananı sikeyim senin, tamam mı? Senin o.
Ha mal. Geri gel geri gel geri gel, geri zekalı yakalanacağız.
Aha geliyor. <laughs> Ezik ezik. <laughs>
Bakayım. Oha gidiyor. Geri gidiyor. Bakın.
Oğlum bu ne ya? 2 seferdir 3 seferdir Hasan gelip. Evet saçmalama.
Böyle demeni seviyorum. Hep böyle de lütfen. Ne alaka? Bir saniye ya.
Bakayım gözün var mı? Göze bas ya. Çok konuşuyorsun sen. En üst katta yürü.
Kanka dur, mesaj gelmiş.
Yürü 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 en üst katta.
Kanka mesaj.
Sonra cevap verirsin.
Esma yazmış ama.
Tam sonra cevap verirsin en üst katta.
Kanka sonrası yok bu işin.
Var. Sonra cevap verirsin.
Biz bu Bodrum'da takılı kalacağız ama ne zaman?
Yürü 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 yürü.
Ne zaman buraya gelsek bir şey diyor.
Yürü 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 yürü.
Bu gelmiyor, basmıyor. Gel yakışıklı. Aman tanrım, yakışıklı bana fuck yaptı.
Ha ha ha. Gelsene içeri gir içeri.
Ya ama kanka.
Aptal. Evet arkadaşlar, biz Asya ile kaçamadık. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.